Yani maçla ilgili maçı kazanıp ligin ilk yarısını bitirmek istiyoruz iyi bir şekilde. Bugüne kadar beklediğimizi alamadık performans olarak. Yani hep beklediğimizin altında bir performans sergiledik. Bu ligin erken başlaması hem fiziksel hem mental olarak lige hazır olmamamızdan kaynaklanıyor. Ama bundan sonra kalan maçların hepsini kazanıp e, Ankara finali oynayıp doğrudan Türkiye Şampiyonası'na gitmek istiyoruz. Hedefimiz bu şekilde.
Hakkında eğlenceli bir maç olacağını düşünüyorum. Özellikle iki taraf için de güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Çok çalıştık. E, emeklerimizin de karşılığını alacağımızı düşünüyorum.
E, bu maça çok iyi hazırlandığımızı e, düşünüyorum. Umarım maçı güzel bir galibiyetle alacağız. Her iki takıma da başarılar dilerim.
Bugün maçın e, güzel bir maç olacağını umuyorum. E, her zaman gibi iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Tabii maça yine e, yenmek için çıkacağız, galibiyet için çıkacağız. Rakip takıma da, kendi takımımda da başarılar diliyorum.
E, merhaba öncelikle. Benim ismim Ece. Maç için e, iyi mücadele vereceğimizi ve iyi bir maç çıkaracağımızı düşünüyorum. E, çok yoğun çalışıyoruz ve e, yoğun idman yapıyoruz. E, elimizden geleni yapalım. E, sonucun iyi ya da kötü olması önemli değil. Takım oyunu ve takım halinde iyi oynamaya çalışacağız. Evet, maç hakkında bunları düşünüyorum ve hazırız.
Merhaba öncelikle. Maç için hazırız. Takıma güveniyorum. Birazdan maçı oynayacağımız salona geçeceğiz. Ee, yoğun bir idman temposundan geçiyoruz ama bu bizim için engel değil. Ee, elimizden geldiği kadar mücadele edeceğiz. Teşekkür ederim.
E, maç güzel geçer umarım. Yani umarım sakatlık veya bir benzeri başka bir şey olmaz. E, sen ne düşünüyorsun?
Ee, Ben bugünkü maç hakkında skoru çok kafaya takmayacağımızı ve bu maç bizim için skor değil daha çok mücadele, ee, kendimizi böyle çabamızı öne çıkarmamız gereken bir maç olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Mücadeleyi asla bırakmayalım.
Aynen.
Dostluk maçı.